Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüs resmi çizeceğiz arkadaşlar. Koronavirüs resmi nasıl çizilir onu size göstereceğim bugün bu videoda. Hadi bakalım koronavirüs resmimize geçelim. Şöyle bir kalem gördüğünüz gibi aldık kalemimizi. Evet, şöyle bir çizgi çizeceğiz. Bir saniye. Tamam. Ee, şuraya güzel bir çizgi çizdik. Sonra arkadaşlar ee, şuraya böyle bir çizgi çiziyoruz. Sonra şuraya böyle birleştiriyoruz. Ee, şuraya uzasın biraz. Heh, tamam. Sonra arkadaşlar şu kısmı şöyle şöyle birleştiriyoruz. Evet, şöyle bir şey, göz gibi bir şey oldu. Sonra arkadaşlar şuraya bir şey yapacağız. Gözünü bir yapacağız arkadaşlar ilk. Şimdi gözünü bir yapalım. Şöyle bir gözünü yapalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir yer çiziyoruz. Hop. Hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çiziyoruz şuraya. Şimdi içini boyayacağım. Şöyle boyayalım. Şöyle boyadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koronamızın gözleri olmuş oldu. Güzel çizdim bence. Şimdi onun ağzını yapacağız. Ee, şey büyüklüğünü en son yapacağız arkadaşlar. Şimdi ağzına geçiyoruz. Evet, ağzına geçelim. Evet, ağzı şöyle bir şey olacak. Ağzı biraz büyük olacak. Ben sonradan ayarlayacağım onu. Evet. Şöyle bir şey oldu. Biraz büyük oldu. Ama arkadaşlar ağzı sonradan güzelleşecek. Göreceksiniz. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar şöyle Allah bir şey düştü. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, şeyini çizeceğiz. Dişleri. Dişleri şöyle. Şöyle. Sonra ee, şöyle. Şöyle. Şöyle bir şey diş çizdik gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bunun dilini çizeceğiz. Kalp gibi çizeceğiz. Şöyle göstereyim.
Dizi çok olmadı bence. <laughs> Neyse siz yaparsınız daha güzel. Ben çok yapamadım. Şimdi arkadaşlar bunun şeyini yapacağız. Gövdesini. Ben de o yüzden yuvarlak bir tap, kap şey yaptım. Tercih ettim. Şöyle yapalım. Şöyle başlayalım. Hoppa. Başladık şuradan. Düz bir çizgi çiziyoruz arkadaşlar kapla. Şurayı birleştireyim. <laughs> Çok büyük oldu arkadaşlar. Şurayı birleştireceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurayı da birleştirelim. Şöyle birleştirelim şurada. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. En son resmini size göstereceğim arkadaşlar. Korona resminin nasıl olduğunu. Ee, bunu kendim yaptım bu arada. yüzde yüz kendim yapıyorum. Şurada siz görmüyorsunuz biliyorum ama ben orayı en son size göstereceğim bakalım. Şöyle çizelim. Evet. Buraya da orada arkadaşlar. Şimdi şunu gördüğünüz gibi şu koronada şeyler oluyor böyle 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 falan. Şimdi onları çizeceğiz. Evet. Bir saniye. Şunu bir açayım ben. Evet arkadaşlar, şimdi oraları çiziyoruz. Şöyle çizelim. Arkadaşlar ben e, şu an video biraz uzun süreceği için videoyu şu an donduruyorum. E, bütün her yeri yaptığımda videoyu bir daha arkadaşlar başlatacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu an resmimi çizdim ve e, resmi boyayacağım arkadaşlar. Yine videoyu durduruyorum. Sonra boyayınca videoyu başlatıp e, veda edeceğiz. Hadi bakalım, videoyu kapatacağım ondan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resmim bitti. Arkadaşlar resmimi beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma aşağıdan hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz. Hepinize bye bye.